Bir diğer sonucu da durgun yerel ekonomimize bir hareket getirmesidir. Yöresel mutfakları tanıtmak, hem kültürel mirasımızı yaşatmak hem de bölgesel kalkınmayı desteklemek anlamına da gelmektedir. Yerel üreticilerin ve küçük işletmelerin desteklenmesi turizmin en önemli avantajlarından biridir. Bu nedenle de festivalimize üretim kooperatiflerinin, kadın derneklerimizin katılımını son derece önemsedik. Önümüzdeki senelerde bu ekonomik faydayı daha da yaygınlaştırmayı kendimize bir görev olarak adediyoruz. Gastronomi turizmi bir seyahatten çok daha fazladır. Bir deneyim, bir keşif, bir paylaşım yolculuğudur aslında. Bu anlamda festivalimiz hem kültürümüzün ve mutfağımızın zenginliklerinin dünyaya tanıtıldığı hem de keyifli lezzetlerimizin sunulduğu bir sahne olacaktır.
Evet. Şu termobox.
Şefim biraz geriye. Görüntü alamıyoruz da. Dalmayın abi oraya. Şefim. Biraz geride dursa.